Herkese selamlar tekrar arkadaşlar. Bugün yine çok önemli bir konudan bahsediyor olacağım. Coşku dolu bir iş günü nasıl getirebiliriz yaşamımızda? Bu konu hakkında elimden geldiğince farkındalık oluşturmaya çalışıyor olacağım. Bugün dışarıda arkadaşlar incelediğimiz zaman kurumsal firmaları, KOBİ'leri, işte küçük şirketleri ya da dışarıdaki esnafı fark etmez. Burada çalışan kişilerin sergilemiş olduğu bazı böyle yaklaşımlar söz konusu. Bunlar bazen nötr, değil mi? Duygusuz ifadeler olabiliyor. Bazen nemrut ifadeler olabiliyor. Bazen de böyle coşku dolu, sevgi dolu haller olabiliyor. Bizim de yaşamımızda arkadaşlar elimizden geldiğince bu konular hakkında acaba nasıl farkında olabiliriz? Yani nasıl ben coşku dolu bir iş günü sağlayabilirim kendime? Nasıl iletişimi böyle sevgi dolu hale getirebilirim konusunu biraz böyle incelemek istedim. Birkaç madde halinde özetlemek isterim. Tabii birçok madde sayabiliriz ama ben en önemlilerini elimden geldiğince vurgulamaya çalışıyor olacağım. Şimdi bir tanesi değerli arkadaşlar kaliteli bir uyku. Hani hayatımızın %35'ini yaklaşık olarak uyuyarak geçiriyoruz. Bu yüzden dolayı da bizim ertesi güne, değil mi, dinç uyanmamız son derece önemli. Bir önceki güne gidecek olursak arkadaşlar, yani filmlerdir, dizilerdir, sosyal medya biliyorsunuz bunlar artık çok klişeleşmiş kavramlar. Ve ama gerçekten klişe olduğu kadar da zamanımızı alan kavramlardır. Yani bu yönde irademizi biraz zorlarsak, buralardan biraz kıstığımız zaman arkadaşlar o yatağa bir şekilde erken girdiğimizde bizim büyük olasılıkla erken kalkma ihtimalimiz de yükselecek. Bu yönde arkadaşlar Benjamin Franklin'in çok güzel bir sözü var. Diyor ki Franklin, erken yatıp erken kalkmak insanı varlıklı, bilge ve sağlıklı yapar diyor. Bu sözün gücüne gerçekten inanırım. Günümüzde başarılı insanları incelediğimiz zaman arkadaşlar birçoğunun gerçekten güne erken başladığını görmekteyiz. Bu yüzden dolayı da hani elimizden geldiğince bu yönde bir adım atarsak gelecekte coşku dolu iş günü için birinci adımı atmış olacağımıza ben inanıyorum bir şekilde. Erken kalkmanın tabii ki daha birçok faydasını sayabiliriz belki de. Günümüzde en çok arkadaşlar bence farkında olmamız gereken konulardan bir tanesi de insanların kendilerini yeterince tanıma yolculuğuna çıkmamaları. Yani insanlar kendilerini yeterince tanıma yolculuğuna çıkmadıkları için de belki de birçok çalışanda gözlemleyebiliriz bunları. İstedikleri hayatları yeterince yaşayamayabiliyorlar ya da işte istedikleri gün içindeki o kaliteli iletişimi yeterince kuramayabiliyorlar arkadaşlar. Bu yönde kendimize güzel bir zaman açmanın, yani her gün belki de yarım saattir, 45 dakikadır, 1 saattir, 1,5 saattir artık ne kadar bunu yapabiliyorsak yapalım, bize kar getireceğine inanıyorum. Diğer bir konu arkadaşlar, Günümüzü planlı bir şekilde geçirmek için bize yine zaman oluşur. Yani ben sabah kalktığım zaman bugün tam olarak neler yapacağım? Bunları öncelik sıralamasına göre ben sıraladığım zaman ve yaptıkça onlara tik attığımda gün içindeki ve sabahki arkadaşlar stres seviyemi indirmiş oluyorum aşağıya. Diğer bir madde değerli arkadaşlar, kendime verimli bir zaman oluşturmuş oluyorum. Araştırmalar gösteriyor ki yani özellikle sabah kalktığımızdaki ilk 2 saat beynimizin en çok, en güzel çalıştığı zamandır. Dolayısıyla yani bu kitaptır, makaledir, böyle gelişim videolarından beslenmektir. Benim yaşamımda gelişim alanlarım nerelerse bu konularda yeterince kendimi geliştirdiğim zaman sabah kalktığımda gelecekte yine bu konularla ilgili arkadaşlar önemli derecede kendime bilgi sunmuş oluyorum ve bunları da gelecekte tabii ki içselleştirmiş oluyorum bir şekilde. Burada tabii ki yazarak çalışmak son derece önemli. Yani günümüzde hani bilirsiniz birçok insan spor yapmak için ya da kitap okumak için zamanının olmadığını söyler ama her gün belki de küçük ritüellerle arkadaşlar, küçük küçük alışkanlıklarla bunları yaşamımıza soktuğumuz zaman gelecekte özellikle psikolojik kas yapmak konusunda iş yaşamında çok önemli bugün gerçekten psikolojik bir kasa sahip olmak, duygularımızı yönetmek, eğitmek, dürtülerimizi kontrol etmek arkadaşlar. Bu yönde bize bu gibi aktivitelerin büyük ölçüde ben fayda sağlayacağına yine inanıyorum. Yine coşku dolu bir iş günü maddelerine geri dönecek olursak arkadaşlar, pozitif bir yaşam biçimini ben benimseyebilirim yaşamda. Pozitif ve huzurlu bir yaşam biçimini benimseyebilirim. Genellikle bu tarz insanlar günlük yaşadıkları böyle küçük pürüzlere takılmazlar. Yaşama dair belirlemiş olduğu büyük resimleri ve hedefleri onları gerçekten dinamik tutar yaşamlarında. Diğer bir konu ise arkadaşlar dua ve veya meditasyon aktiviteleri. Bunlar da yine ruhumuzu gün içinde gerçekten besleyen konular. Biliyorsunuz ruhumuzu beslemezsek hastalanıyor. O yüzden böyle gün içinde güne şefkatli bir şekilde başlayabilmek için kendimize ya da başkalarına bu gibi aktiviteler bize büyük ölçüde fayda sağlıyor. Diğer bir konumuz arkadaşlar, son maddemizde gün içinde yapılacak işlerle ilgili elimizden gelen maksimum çabayı sarf etmek. Denetlenmek ya da denetlenmemek benim gerçekten çok fazla düşündüğüm bir konu değil bu manada. Yani ben yaptığım işle ilgili elimden gelen maksimum çabayı gösterebiliyor muyum? İyi niyet saflığında arkadaşlar bunu yapabiliyor muyum? Bu gerçekten çok önemli ve çok değerli bir kavram. Bu da bizim yaşamımızda yine coşkunun oluşması için, iş yaşamında coşkunun oluşması için en önemli maddelerden biri olarak düşünebiliriz bu maddeyi. Evet, bunu da toparlayacak olursak değerli arkadaşlar bu konularımızı.
Bunları benim tam olarak yapabilmem için değerli arkadaşlar, hayata dair belirlemiş olduğum bir büyük resmimin de olması gerekiyor. Yani gerçekten hedefler, büyük resim, hayallerimiz bizi yaşamda dinamik tutar. Yani yaşam yolculuğunda önüme çıkan engelleri daha iyi üstesinden gelebilmek için bu engellerin benim büyük bir resme sahip olmam gerekiyor. Bu videoyu da değerli arkadaşlar teorik fizikçi Einstein'ın o güzel sözüyle noktalamak isterim. Coşku zekadan daha önemlidir diyor. Yine bizim Nobel ödüllü, değil mi? Bilim insanımız Aziz Sancar, ben zekaya değil çok çalışmaya inanıyorum diyor. O yüzden bu maddeleri arkadaşlar gün içinde ne kadar çok uygulayabilirsek o kadar iyi olacağına inanıyorum bizim iş günümüzü verimli geçirebilmemiz açısından. Nice coşku dolu başarılara arkadaşlar imza atabilmemiz dileklerimle diyorum gelecekte. Farklı bir videoda arkadaşlar görüşmek dileğiyle diyorum. Sevgiler.